Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok fena bir biber varmış bir tane, onu deneyeceğiz. Yanımızda latte. Görüyorsunuz latte.
Latte ve cips.
İki tane biberimiz var. Şu cipslerden kullanıyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar latte ile biber alın.
Şu cipsler.
Gidin tatlı. Sonra cips alın şu. Bak böyle bir cips arkadaşlar.
Açıyoruz lattemizi.
Böyle bir cips alın. Latteyi koyun.
Baran açar mısın bana şunun dişini kırma ama. <laughs> Sakın dişini kırma. Tamam tamam, yavaş aç. <laughs> Tamam, açıldı arkadaşlar bu.
Senin ben ağzına.
Şimdi ilk önce bunu da kendisine hemen
Arkadaşlar şu cips bak, şu cipslerden, bu cipslerden bir de latte A101'den latte A101'den alın. Alın sonra koyun latteyi biberin içine. Sonra bir de şu cipslerden ekleyin. 3 tane. Sonra
şöyle arkadaşlar.
ama hayvan olabilirsiniz. Dikkatli olun.
Evet, çok fena bir şey.
Dikkatli olun. Tadı çok güzel.
Ama tadı çok güzel oluyormuş. Öyle duyduk.
Arkadaşlar göstereyim cipsimizi. Şöyle bir cips yani şöyle.
O cipslerden kullanacağız.
Cips. Bu cips.
Arkadaşlar ben şunu sürüp geliyorum.
Acı ama. Acı. Bir yılda tiksiniyorum onları.
Evet arkadaşlar, sürüp geldim hemen. Şöyle etrafına şöyle.
Şunlardan bakkaldan alın. Latte A101'den alın.
Evet arkadaşlar, şimdi birkaç tane cips alıyoruz.
Bir tane al.
Çok güzel olacak.
Latte'nin tadı ama bir şey bir şey.
Şimdi biraz daha sürelim.
3 tane koyuyorsun, 3 tane. Şimdi koymuyorsun. Koyma.
Dur ben ne yapacağımı biliyorum.
Koyma oğlum. Koyma.
Çabuk kaldır kaldır lan kaldır. Arkadaşlar bir kaza oldu ama. Tamam. Isırıyorum.
Senin ben ağzına tüküreyim.
<laughs> Isırıyorum.
Şeref. Ağzına tükürdüm. Şerefsiz ya. Ah,
Oha. Hı. Çok güzel.
aldım, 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 ben aldım, ben aldım. Nereye kılı bırak? Eşek. Niye döktün?
Oğlum o kadar güzel ki.
Şerefsizsin.
Islak bez alaydım.
Sıç basıyor. Sıç basıyor.
Islak bez getir.
Islak mı? Islak. Islak. Islak.
Evet arkadaşlar, bir videonun da burada sonuna gelelim. Eğer arkadaşlar böyle birkaç tane daha video istiyorsanız
Lan ben denemedim.
kanalıma abone olmayı unutmayın. Videonun beğenirseniz çok görüşürüz.
Şerefsiz.